Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Düzce'de geçtiğimiz hafta Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün öncülüğünde Temiz Şehir Düzce Seferberliği başladı. Cedidiye Meydanı'nda başlatılan seferberliğe Vali Selçuk Arslan da katılarak destek vermişti. Çöpleri çevreye atanlara ceza uygulanacağının açıklandığı seferberlik başladıktan hemen sonrasında Düzce'nin bazı mahalle ve sokaklarında karşılaşılan tabloysa Düzce'de temizliğin ne kadar ciddiyetsiz yürüdüğünü ortaya koydu. Birçok vatandaş Faruk Özlü'nün girişimini daha temiz bir Düzce'de yaşanacağı umuduyla desteklerken bazı şehir hayatından bir haber vatandaşların duyarsızlığı ise pes dedirtti. Taşan çöp konteynerleri, çöp konteyneri olmasına rağmen yanına bırakılan çöpler, temiz çevre hassasiyeti bulunan vatandaşları çileden çıkartırken bu durum tepkileri de beraberinde getirdi. Çöplerini dışarı bırakanlara, yerlere atanlara cezaların kesileceği açıklanmasına karşın Aziziye Mahallesi'nde D100 yan yolda bulunan Algün Seven Park sitesi kenarındaki çöp konteynerinin ve etrafının durumu vatandaşların, özellikle de site sakinlerinin temizliğe verdiği önemi gözler önüne serdi. Ayrıca Aziziye Mahallesi'nde bazı sokaklardaki çöp konteynerlerinin yanlarının görüntüsü de vatandaşların temiz bir şehirde yaşama isteklerini sorgulatıyor.